Merhabalar herkese, Chef Funky Tolgan'la lezzetli şeyler pişirmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere tahinli patlıcan salatası yapacağız. Adı mütebbel olarak da geçer. Lübnan ve Hatay mutfaklarının patlıcanlı gözdelerinden birisidir. Çok az malzemeyle, çok kısa sürede, çok hızlı, çok lezzetli, asit oranı iyi, içerisinde kuru yemişler barındıran, içerik bakımından zengin bir salata yapacağız. Köz patlıcanın faydalarından bahsetmek istiyorum. Önemli bir lif kaynağıdır. Anemiyi önler, kansere karşı koruyucudur. Hemen şöyle malzemelerimizi sayalım. 1 bardak süzme yoğurdumuz, 4 yemek kaşığı tahinimiz, 1 limonumuz, 1 avuç içi kadar istediğiniz kuru yemiş olabilir. Ben ceviz ve bademi karıştırarak kullanacağım bugün. 2 yemek kaşığı zeytinyağımız, 4-5 diş sarımsağımız, 1 avuç dolusu maydanozumuz, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberimiz ve 3 adet patlıcanımız var közlemek üzere. Öncelikle sarımsaklarımızı döverek başlayacağız. Tuzumuzun bir kısmını buradan havanımıza alıyoruz. Sarımsaklarımızı havanımızın içine alıyoruz. Güzelce eziyoruz. Ne kadar hırsınız varsa burada çıkarmanızı öneririm dünyaya karşı. Evet, bütün hıncımızı, hırsımızı sarımsaklarla çıkardıktan sonra şimdi sıra maydanozlarımızı doğramakta. Onun ardından zaten sosumuzu karıştırıp sonra ocağımıza geçeceğiz. Sonra da her şeyi birbirine katıp yemeğimiz hazır olacak. Çok basit, çok pratik, çok lezzetli, içerik bakımından zengin patlıcanına herkes bayılır. Şimdi hemen bir kap yardımıyla bütün sıvı malzemelerimizi birbirine katacağız. İlk önce yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından 4 yemek kaşığı tahinimiz geliyor. Şimdi sıra zeytinyağımızda. Ardından bir limon suyumuz, karabiber tuzumuz geliyor. Şimdi sırada tüm dünyanın hıncını çıkarttığımız ezilmiş sarımsaklarımız var. Şöyle bakınız. Maydanozlarımızı da buraya ekleyeceğim. Güzelce çırpacağız ondan sonra. Şimdi hiç topak bırakmadan güzelce karıştırma vakti geldi. Şimdi bunları burada bırakıyoruz ve patlıcanlarımızın közleme işlemine geçiyoruz. Ocaklarımızı yüksek ateşe aldık. Patlıcanlarımızı yerleştiriyoruz. Evet, patlıcanlarımızın yönünü kızardıkça değiştirmeye özen gösterelim ki her köşesi eşit yanmadan pişebilsinler diye.
Evet, ocağın ısısında görmüş olduğunuz üzere 8-10 dakika belki daha az süren bir sürede patlıcanlarımız ne hale geldiler, piştiler, piştiler. Ocağımız kirlenmesin istiyorsanız tabii ki fırınınızda 250 derecede de bu olayı gerçekleştirebilirsiniz. Ama burada anlatmak istediğimiz közlenmiş kokusu önemli bu tarif için. Evet, ilk minnak patlıcanımız oldu. Şöyle bir gösterelim. Harika. İkinci patlıcanımızı aldık. Ocağımızı kapattık. Bakıyoruz. Bunun poposunun biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Ve patlıcanlarımızı tamamen ocaktan aldık. Evet, ister beklersiniz, ister benim gibi yana yana soyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımızın kafalarını kopartıyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı bu şekilde püre haline getireceğiz. Şimdi karıştırma kabımıza alıyoruz. Evet, soğuttuğumuz patlıcanlarımıza yavaş yavaş sosumuzu alıp karıştıracağız. Ardından güzel bir tabakta sizlere servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu güzelim sosu bu inanılmaz lezzetle birleştirme zamanı. Evet, sosumuzu da karıştırdık. Hafif sıcaklığıyla birlikte patlıcanın kokular yükselmeye başladı. Bir tabağımıza alıp sunumumuzu yapalım. Üzerine nasıl kuru yemiş konulmuş onu gösterelim. Görmüş olduğunuz üzere harikalar diyarından gelmiş patlıcan salatamız hazır. Şimdi tadım zamanı.
Oh, çok güzel kokuyor. Çok güzel. İnanılmaz. Asit oranı harika. Bunu böyle ekmeği <laughs> bancan bancan yiyeceğim. Umarım tarifimizi dener, beğenir, yorumlarınızı yaparsınız. Biz sizleri çok seviyoruz. Siz de bizi sevin.